Müdürüm, kapılarınızı bize açtığınız için, değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederiz A Z M Ajans olarak. Ee, hoş bulduk.
Biz teşekkürler, hoş geldiniz.
Öncelikli olarak e, Hasan Öztürk kimdir? E, bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Evet, ben bin dokuz yüz yetmiş beş Giresun doğumluyum. Ee, idealimiz her zaman e, daha iyisini yapabilmek ve yeniliğin ve değişimin peşinde e, koşmak. E, e, tabii ki bunu sözlerle değil, uygulamalarla sahada gö- e, göstermek için mücadele eden ve bir ekiple birlikte işbirliği halinde çalışmayı felsefe edinen bir eğitimci diyebiliriz Hasan Öztürk.
Allah muvaffak etsin. Uzun zamandır tanıyorum ben sizi. Sizi bir kitabınızla tanımıştım. Yazarlık serüveni devam ediyor mu? Yeni kitaplar bekleyelim mi?
Üniversite öğrencilik yıllarımda ve ondan önceki süreçte yazdığım bir kitabım vardı. Aşkın Diyalektiği, Şiir Tadında Denemeler. Ee, e, biz bu kitabımda e, aşkın her yönünü e, hayatta gerçekçiliğiyle e, sunmuştuk. Tabii ki bunu sunabilmek için e, çok az bir kurgu ve diğeri yaşamdaki gözlemler olduğundan dolayı uzun sürmüştü. E, iki bin on yıllarında yayınlamıştık Kanes Yayın Evi'nde. E, ikinci bir kitabı yazmayı düşünüyorduk. Tabii ki yöneticilik hayatına girince iki bin sekizden beri yöneticiyiz. E, bu sefer kendine ayıran zamanı e, tamamen öğrenciler için, çevrendeki insanlar için güzel şeyler sunabilmek amacıyla ayırmak zorunda kalıyorsun. Tabii kitap oku, e, yazabilmek için de mutlaka sürekli kitap okumak lazım. E, eğer kendini yenilemediğinde ya da bilgi hazineni sürekli e, değişikliğe sunmadığında yeni şeyler sunamazsın, e, eser sunamazsın. E, yöneticilik yaparken bu zor. Çünkü kendimize vakit ayıramıyoruz. Vaktimizin çoğu e, e, işinle ilgili oluyor. Aileni ve özel yaşantını ister istemez arka plana atıyorsun.
Müdürüm, sosyal medyada ve e, internette, sitelerde sizinle alakalı buraya gelmeden önce yaptığımız etütte e, projeci müdür intibası uyandırıyorsunuz. E, bu doğru mu? Proje üretme noktasında neler yapıyorsunuz?
E, ondan bahseder misiniz?
Bu intibanın uyandırmak bizim için güzel bir şey. Ee, az önce de belirttiğim gibi biz yeniliği ve değişimi her zaman arzuluyoruz. Bunu da e, ekiplerimizle beraber yapıyoruz. E, her dönem farklı e, ekipler, ekiplerle çalışmalarımız olmuştur. Çünkü ne kadar farklı fikirler, düşünceler ve kişiler e, işin içine karıştığı zaman e, güzel çalışmalar ortaya çıkıyor. E, özellikle bu dönemde proje üretmediğin zaman e, ilerlemen mümkün değil, yol alman mümkün değil. Sa- sadece sıradanlaşırsın. Sıradanlaşmayı da herkes yapar. Bu zor bir şey değildir. Önemli olan insanların e, insanları şaşırtacak, e, aklında e, veya yaşamında iz bırakacak çalışmalar sunabilmek. E, bizim e, birinci hedefimiz bu. E, bunun için de e, tüm ekibimizle beraber çalışmalarımızı durmaksızın sürdürmeyi amaçlıyoruz. E, niyetimiz bu. E, İnşallah bu şekilde devam etmek istiyoruz.
Buraya gelmeden önce röportaja yaptığınız çalışmalarla e, ilgili bir etüt yaptık. E, bayağı da bir e, sorular toparlamıştık. Orada e, sizin okullarda e, öğretmen ve idarecilerle güzel bir insicam yakaladığınız e, kanısına kapıldık. O e, havayı verdiniz. E, biraz da ondan bahseder misiniz? Yani okullardaki öğretmenlerinizle, sizin uhdenizdeki idarecilerle ve öğretmenlerle ilişkileriniz nasıl?
Bunu da e, duymak güzel bir şey bizim için. E, çünkü e, başarıya gidebilmen için mutlaka işbirliği lazım. Ortak hedef e, koymak lazım veya ortak amaç e, peşinde koşmak lazım. Eğitim hem e, eğitimin kısa vadeli, orta ve uzun vadeli hedefleri vardır. Bütün bu hedeflerinde mutlaka öğretmenlerimiz e, işin içinde olması lazım. Okul yöneticilerimiz işin içinde olması lazım. E, mutlaka e, farklı düşüncelerimiz olabilir, farklı e, e, yerelde e, amaçlar olabilir. Bunları bizler zaten bu farklı düşünceleri, farklı hedefleri koordine edip e, sinerji yaratabilmektir. Bizim görevimiz bu. Bunu yapabildiysek ne mutlu. E, çünkü e, öğretmenlerimiz ve okul yöneticilerimiz işin asıl mutfağında olan e, arkadaşlarımızdır. Bunlar e, bu işi e, kendi özel işi gibi ve e, kendinin e, başarmak istediği özel bir hedef olarak koyduğunda e, çocuklarımız güzel günler görecektir.
İnsicamdan, bu sinerjiden e, kaç okul yararlanıyor? Yağlıdere'de kaç okul, kaç derslik, kaç öğretmen, kaç öğrenci var?
Ülkemizde on üç tane okulumuz var. E, İlkokul, Ortaokul, lise ve anaokulu olmak üzere toplamda yüz otuz tane dersliğimiz var. bin dokuz yüz elli civarında öğrencimiz var. iki yüz elli civarında da öğretmenlerimiz var. Tabii yüzlerce velimiz var. Bunun haricinde yine yüzlerce e, servis şoförlerimiz var. E, ve işbirliği halinde olduğumuz bir, birçok farklı kurumlar var. E, ilçemizin eğitimde e, son yıllarda yakaladığı istikrarlı başarı e, bütün bu paydaşların e, işbirliği halinde gelmektedir. E, biz okullarımızda, e, bu on üç okulumuzda e, amacımız öncelikle fiziksel tüm eksiklikleri gidermek ve e, öğretmenlerimizin de e, nitelikli eğitim verebilmesi için tüm imkanları onlara sunmak.
Yaptığınız çalışmaları Bilgi Yağlıdere e, sayfasından paylaşıyorsunuz çoğunlukla. E, orada ilk zamanlar e, tamamen okulların e, fiziki özelliklerine yönelik çalışmalar dikkatimizi çekmişti. E, bununla alakalı da bize e, sayısal veriler verebilir misiniz? Yeni kazandırdığınız derslik sayısı ya da okulların e, özellikle fiziki açıdan güzelleştirilmesi noktasında ayrılan bütçeler, bunlardan bahsedebilir misiniz?
Biz göreve başladığımızda ilk aylar tüm okullarımızı gezdik. Arşiv, arşivlerine kadar, depo bölgelerine kadar hepsini gezdik. Çünkü elimizde ne var, neler yapmalıyız bunu bir görmemiz lazımdı. Ekibimizi de inandırarak, yani okul yöneticilerimizle, öğretmenlerimizle işbirliği yaparak şu anda kütüphanesi olmayan okul, ne bileyim konferans salonu olmayan bölgemiz kalmadı. Sınır bölgemizde en uzaktaki okulumuz Şehit Süleyman Kul Ortaokulumuz. Burada dahi Z kütüphanemiz, konferans salonumuz, ondan sonra sınıflarımızda akıllı tahta, yoksa bilgisayar ve projeksiyon sistemine hepsine ulaştırdık. Tüm okullarımızda öğretmenimizin eğitimden başka e, düşünmesine e, izin vermemek için işte fotokopi makinesi ve benzeri tüm ihtiyaçlarının önüne sunduk. Çocuklarımızın deneme sınavları e, gibi ihtiyaçlarında e, bütün okullarımızda yöneticilerimizin, öğretmenlerimizin katkılarıyla, velilerimizin desteğiyle e, sağlandı ve sürekli bu imkanlar sunulmaktadır. E, Biz şuna inanıyoruz.
Bir insan nasıl öncelikle kılık kıyafetiyle karşılanıp davranışlarıyla uğurlanırsa, okullarımız da fiziki özellikleriyle önce e, iyi bir e, intiba oluştur, oluşturuyor.
Cazibe merkezi haline geliyor.
Evet, aynen o şekilde. E, tabii ki e, bunu e, sınıflarımızın içinde nitelikli eğitimle de e, çocuklarımızı geleceğe taşımayı her zaman vazgeçilmez hedefimiz görüyoruz.
Şimdi güzelleştirdiğiniz aşikar ortada. Hem fotoğrafları görüyoruz hem e, belli çalışmalar için gittiğimiz okullar vardı. İmari noktada güzelleştirdiniz.
Evet.
Neslin ihyası noktasında diyelim artık. İmar, ihya, onu da ihmal etmediğinizi görüyoruz. Bu bağlamda öncelikli olarak bu nesli yetiştiren öğretmenlerin mesleki gelişimleri ve tekamülleri için öğretmenlere yönelik çalışmalarınız var mı?
İnsan sürekli kendini yenilerse e, çevresine sürekli ışık saçabilir. Yenilemediği takdirde elindeki enerji zamanla tükenir. O yüzden öğretmenlerimizin kendini yenilemesi çok önemli. Bununla ilgili biz hizmet içi eğitimlerimiz, il genelimizde yapılan eğitimler var. Bakanlığımızın e, uyguladığı, e, yürüttüğü, il müdürlüğümüzün yürüttüğü eğitimler var. Bizim ilçe olarak da yürüttüğümüz eğitim çalışmaları var. Her sene bununla ilgili çalışmalar yapıyoruz. İşte zamanımızın, çocuklarımızın dikkatini çeken alanlarda da öğretmenlerimizi yetiştiriyoruz. İşte bunlardan bir tanesi zeka oyunları ile ilgili yaptığımız proje çalışmaları var. Bu zamanımızda bu senede yap, yürüttüğümüz drama eğitimi ile ilgili, yaratıcı drama eğitimi ile ilgili çalışmalarımız var ve devam ediyor. Öğretmenlerimizin yurt dışı Avrupa Erasmus kapsamında yürütülen çalışmalarımız oldu. Ve bu senede yine il müdürlüğümüzün koordinesinde gönderdiğimiz öğretmen arkadaşlarımız var. Bunun gibi öğretmenlerimizi öğrencimizin karşısında tamam tam donanımlı bir şekilde kendilerini gösterebilmesi için üzerimize düşen çalışmaları yapmayı her zaman hedefliyoruz.
Şöyle benzetme yapacak olursak mutfağı en ince detayına kadar son teknoloji aparatlarla geliştirip sağlamlaştırıyorsunuz.
İnşallah. Evet.
Aşçıyı daha donanımlı hale getiriyorsunuz.
Evet.
Malzeme noktasında ne durumdasınız? Mesela okulların e, Z kütüphanelerinden bahsettiniz. E, içerik noktasında e, zeka oyunlarından bahsettiniz. Zeka oyunları köşeleri, e, kütüphanelerde güncel kitaplar, e, kütüphanelerdeki bilgisayarlarda programlar, hızlı okuma programları, zihin harita zihin haritaları programları. Sanırım bununla alakalı da bir proje çalışmanız var.
Evet.
Özellikle bilgisayarların, Z kütüphanelerdeki bilgisayarların içeriğini zenginleştirme noktası.
Evet. İlk yıllarımızda bu tarz projelerimiz oldu. Çok güzel sonuçlar da aldık. Hem öğretmenlerimizin eğitimi E, konusunda eğitimini alan öğretmenlerimiz öğrencilerimize bu eğitimleri verdi ve birebir takibini yaptık. Bunları eğitim alan e, hocalarımız e, egzersiz çalışması şeklinde, ne bileyim kurslar şeklinde uzun vadeye yayarak çocuklarımızın e, bu yeni bilgilerle ulaşmasını sağlandı. Bu sene de e, bu e, tarz projelerin e, devamını e, ilgili arkadaşlarla görüştük.
Röportaja başlamadan önce bir e, protokol çalışmasından bahsetmiştiniz zaten.
Evet. Evet, evet. E, bu da, bu sene de inşallah bu projeleri yürüteceğiz. Hem zekanın geri dönüşümü, hem akıllı okul e, projesi, hem e, yine dijital dünya ile ilgili e, üç farklı projemiz olacak bu sene. Bunun haricinde tabii kitap okuma ile ilgili çalışmalarımız her sene sürüyor. E, tabii e, özellikle kitap okuma ve e, bilgiye dayalı projelerde biraz sabırlı olmak lazım. Önce insanlar e, söylediğin şeyin sende e, yansıması var mı buna bakıyor. Bunu da öğretmenlerimiz olarak çocuklarımıza gösterdiğimizde olumlu sonuç alacağız.
Yağlıdere İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün diğer kamu kurumlarıyla e, ilişkileri nasıl? Bahsettiğiniz çalışmalardan e, onların da payı var mı bu başarıda? E, bundan bahseder misiniz?
Tabii, e, çünkü eğitim e, sadece Milli Eğitim'in sorunu değil. Tüm e, ilçedeki tüm e, kurumların e, ortak sorunu ve zaten ortak hareket etmediğimiz takdirde başarıya ulaşma mümkün değildir. Belediyemizden tutun işte e, müftülüğümüze kadar, e, ne bileyim işte kütüphane, kütüphane müdürlüğümüzden tutun işte ilçe nüfus müdürlüğü ve benzeri kurumlarımızın e, mutlaka farklı zamanlarda e, beraber e, hareket ettiğimiz veya beraber hedef belirlediğimiz durumlar oluyor. E, sağ olsun hepsinin eğitime yaklaşımları çok iyi. E, özellikle kaymakamlığımıza desteklerinden dolayı şükranlarımızı sunuyorum. İl Milli Eğitim Müdürlüğümüze aynı şekilde şükranlarımızı sunuyorum. İşte belediye başkanlığımıza e, her zaman yanımızda yer aldığı için teşekkür ediyorum. Diğer kurumlarımıza da aynı şekilde teşekkür ediyorum. Çünkü e, eğitim, çocuklarımız bizim ortak, e, onların geleceği ortak hedefimiz olduğu için e, beraber e, bu yükü beraber e, yürütmek gerekiyor.
Ekip arkadaşlarınıza, öğretmenlerinize e, en çok ne tavsiye ediyorsunuz? Ne tavsiye edersiniz?
Mutlaka e, kendile, kendimizi yenilememiz lazım. Ben e, öğretmenlik ya, yaptığım zaman e, en büyük korkum e, yetiştirdiğimiz çocukların bir gün beni geçmesi e, durumuydu. E, E, bu korkumuzu yenebilmemiz için de sürekli kendimiz, kendimizi yeni, yenilememiz gerekiyor. Yani kitap okuyarak, ne bileyim, e, e, seyahatler ederek, ne bileyim yeni araştırmalarla. E, tabii ki bu korku e, yetiştirdiğimiz insanlar bizi geçtiği zaman bir taraftan korku yaşarken bir taraftan da büyük mutluluk yaşıyorsun. Çünkü onlara e, onların iyi nokta, noktalara ulaştığını görüyorsun. E, bu korkunun olması bence iyi. Bu vesileyle de kendimizi sürekli yenilemiş oluyoruz. Kendini yenileyen insan, bilgiyle e, don, donanan ve bunu yaşayan insan, e, insanlar veya çevresindekiler görmese bile o mutlaka ışık saçardır.
Temel çıkış noktası öğrenciler, e, geleceğimiz diyorsunuz.
Evet.
E, yani okulların fiziki donanımından e, içinin dizayn edilmesine kadar, gerekli envanterlerin e, ortaya konulmasına kadar her şey onlar için. Öğretmenlerin tekamülü, kişisel gelişimi, mesleki yeterlilikleri, öğretmenlerle ilgili yaptığınız çalışmalar da e, çocukların, gençlerimizin geleceği için. E, bu bağlamda onlara tavsiyeleriniz ne olur? Çocuklara ne tavsiye edersiniz? Gençlere, öğrencilerimize?
Herkesin söylediği şey var yani mutlaka e, araştır, araştırmayı kendilerine e, felsefe edinsin. Kitap okumak mutlaka vazgeçilmez bir şey. E, belki zamanımızda çocuklarımızın biraz uzak durduğu bir şey ama e, kitap e, geleceğe e, geleceğe taşıyan pencerelerden ana unsurdur. Bunun haricinde tabii ki e, e, kendi örf, adet ve gelenek göreneklerimizi e, kenarda bırakmamak lazım. Bunları bilmek, yaşamak lazım. E, çocuklarımıza tavsiye ederken aynı şekilde aynı e, tavsiyelerimiz velilerimiz için de geçerlidir. Çünkü kendisini bilmeyen, çevresini bilmeyen veya geçmişini bilmeyen, değerlerini tanımayan e, kişilerin e, görüyoruz ki ne kadar bilgi donanımlı olursa olsun sıkıntı yaşadıklarını, ne bileyim e, çevresini aydınlatmakta sorun yaşadıklarını görüyoruz.
Öncelikli olarak e, nezaketiniz için teşekkür ederiz. A Z M Ajansı olarak bizi misafir ettiniz.
Biz teşekkür ederiz.
E, biz de yine A Z M Ajansı olarak çalışmalarınızda başarılar dileriz.
Sağ olun. Biz de size e, kendi alanınızda inşallah e, herkesin gıptayla baktığı başarılar yakalamanızı e, temenni ediyoruz.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.